Ben 2,5 sene önce Almanya'ya göç etmiş, 2 senedir de Almanya'da hemşire olarak çalışan Dilara. Beni Instagram üzerinden Dilara Almanya'da kanalıyla tanıyor olabilirsin. Daha uzun sohbetler edip daha ayrıntılı bilgiler aktarabilmek adına YouTube üzerinden paylaşımlarıma devam edeceğim. Bu da benim ilk YouTube videom. Sizlere hangi konularda video çekeceğim, paylaşımlar yapacağım derseniz de Almanya'ya yasal yollarla nasıl göç edersiniz? Sağlık meslekleri, özellikle hemşirelik alanında denklik süreçleri, dil gereksinimleri, dil öğrenme tüyoları, neler yapmanız gerekiyor, çalışma ortamı, şartlar, haklarınız, evcil hayvanları Almanya'ya getirme, buradaki koşulları, sigortalar, masrafları, ehliyet süreci, günlük yaşamda bilmeniz gereken tüyolar, başka yerde bulamayacağınız hangi bilgi varsa kendi tecrübelerimden yola çıkarak bilgiler aktaracağım. Ben şimdiden paylaşacaklarıma dair upuzun bir liste hazırladım. Görseniz şaşarsınız. Keşke bütün hepsini bir anda çekip yükleyebilsem. Ben de sabırsızlanıyorum aynı şekilde. Paylaşımlarımın amacı ne diyecek olursanız da ben bu yoldan geçtim, bu sorunları yaşadım ve bunların kolay çözümlenebileceğini tecrübe ettim, deneyimledim ve aynı süreçleri siz yaşarken bu hatalara düşmeyin. Bunları ben size daha öncesinden iletmiş olayım. Ben yandım, siz yanmayın. Dilara kimdir? Almanya'ya nasıl geldi? 32 yaşındayım. Türkiye'de 2013'ten beri hemşire olarak görev yapıyordum. Senelerin tecrübesiyle yaşadığım ne yazık ki haksızlık, zor çalışma şartları, karşılığı alınmayan emekler, mobbing ve sadece ne yazık ki yağcıların bir yerlere gelebildiği, sistemden artık bıkıp bir geleceğim olmadığını idrak ettikten sonra ben Almanya yoluna çıkayım diye karar verdim. Tabii ki de geliş sürecim böyle kolay da olmadı. Şak diye kalkıp Almanya'ya gelemedim ben. Türkiye'de işle birlikte eş zamanlı olarak Almanca öğrenme sürecine başladım. A1 ve A2'yi devam ettirdim, tamamladım. B1'e başladıktan sonra hem konuların yoğunlaşması, daha fazla zaman ayırmam gerekmesi ve işimin çok çok daha yoğun olmasından kaynaklı ben artık dedim ki burnout'a giriyorsun Dilara, birazcık ara vermen lazım. Daha sonrasında da birkaç aylık tam da yaz döneminde güzel bir tatil yaptım. Neden güzel bir tatil yaptım diyorum. 30 yaşıma kadar bütün eğitim hayatım boyunca sürekli yarış atı gibi sınavdan sınava, okuldan okula koşturduğum, sürekli bir şeyleri yetiştirmeye çalıştığım bütün Türk gençleri gibi bir hayatım oldu. Mezun olduktan sonra bu değişmedi. Nasıl kendimizi geliştirebiliriz? Nasıl daha iyi bir işte çalışabiliriz? Nasıl daha fazla para kazanabiliriz ve standartlarımızı geliştirebiliriz gibi gibi gibi. Sürekli bir koşturmaca vardı. Yapılması ve başarılması gereken sürekli hedefler vardı. Çünkü bu şekilde öğrendik. Ve tabii ki de bu bir yerde bizi tüketiyor. Bu nedenle ben de artık yapamayacağımı idrak ettikten sonra dedim ki birazcık nefes al, ara ver ve daha sonra devam et. Bu şekilde daha başarılı olacaksın diye güzel bir yaz tatili yaptım. Festivaller, spor etkinlikleri, görüşemediğim arkadaşlarıma zaman ayırıp görüşmek gibi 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 Kendime uygun olan ve beni tatmin eden, motive eden bir tatil geçirdim. Daha sonrasında da dil eğitimimi Almanya'da tamamlamaya karar verdim. Kasım 2022'de dil kursu vizesi için başvuru talebi oluşturdum ve Şubat 2023'te de randevum atandı ve bütün belgelerimle başvuruya gittim. Ben bu aradaki süreçte de hemşire olarak denklik başvurumu yapıp bunun cevabını da elime almıştım. Daha sonrasında görüşmeye gittiğimde bloke hesabımı, denklik cevabımı ve motivasyon yazımla birlikte dil seviyemi Almanya'da geliştirdikten sonra orada kalmaya ve çalışmaya devam etmek istediğimi söyledim. Yani geri dönmek gibi bir amacım olmadığını açık açık belirttim. Net olmak bu konuda çok önemli. Ben ilk aşamada 6 aylık bir bloke hesap oluşturmuştum ve daha sonrasında işle kendimi finanse edeceğimi söylemiştim. Fakat benden başvurum sonrasında belgelerim incelendiğinde bu bloke hesabımı bir sene olarak tamamlamam gerektiği söylendi. Yani bana bir senelik oturum izni çıktı. Tabii ki de çok hızlı bir şekilde cevap alamadım ne yazık ki. Şubat'tan Ağustos'a kadar ben Türkiye'de vize sonucumun gelmesini bekledim. Bu aralıkta size bahsetmem gereken çok önemli bir şey oldu. Bu detayı atlamadan geçmeyelim. Kasım'da ben bu sürece karar vermişken bir anda nasıl olduysa eşimle yollarım kesişti. Hızlı bir şekilde de ilişkimiz ilerledi. Çünkü ben zaten Almanya yolundaydım. Onun da bu süreci değerlendirmesi ve bir karar vermesi gerekiyordu. Neyse ki cevabı olumlu oldu ve benimle birlikte gelmeye karar verdi. Daha sonrasında da biz çok hızlı bir şekilde vize sonucum gelecek ve ben Mayıs ayı gibi ortalama Almanya'ya taşınacağım diye düşünerek düğün, nikah, bütün her şeyi jet hızıyla hallettik ve hepsi yine de istediğimiz gibi oldu. Hayallerimizi gerçekleştirmiş olduk. Ama ne yazık ki daha sonrasında ben Türkiye'de beklemek zorunda kaldım. Planlarımız tamamen tepetaklak oldu. Biz hızlıca sürecimiz hallolur, ben önden Almanya'ya giderim, aile birleşimi vizesine başvurup seni de yanıma alırız diye düşünürken Türkiye'de bekleyip daha sonrasında da işlemlerin yoğunlaşması nedeniyle ne yazık ki eşimle bir süre ayrı kalmak zorunda kaldık. Aile birleşimi sürecinden ayrıntılı bir videoda bahsedeceğim. Bütün zorluklarına rağmen ama iyi ki de tanışmışız ve kocam olmuş diyorum. Onsuz bu yol gerçekten çekilmez olurdu. Düşünmek bile istemiyorum. Ve o beklediğimiz haber Ağustos'ta, yani benim 30. yaş günümde geldi. Nasıl büyük bir hediye değil mi? Yeni bir gelecek hediye ettiler resmen bana. 30. yaş günümde çok bir dönüm noktası benim için o yüzden. Zaten bütün her şeyimizi planladığımız ve hazır olduğumuz için bavullarımızı, pılımızı, pırtımızı toplayıp çoluk çocuk Almanya'ya taşındık. Evet, çoluk çocuk diyorum çünkü 2 tane tüy yumağı 11 yaşında olan çocuğumuz var. Onları da ilk gelişimizde direkt yanımızda getirdik. Evcil hayvanlarla Almanya'ya nasıl göç edilir, maliyetler, takip etmeniz gereken resmi süreçler ve dikkat etmeniz gereken çok önemli noktalar var. Bunları ayrıntılı videomda anlatacağım. Aralık 2023'e kadar yoğun dil kursuna devam ettim ve B2 sınavım yaklaşırken de iş başvurularımı tekrardan gönderdim. Tabii ki de bu sefer çok hızlı cevaplar aldım. Hem Almanya'da olmuş olmam, denklik cevabımın elinde hazır olması ve dilimin tamamlanmış olması çok büyük bir artıydı bu yönden.
İş görüşmelerini yaptıktan sonra bugün hala çalıştığım kurumla devam etmeye karar verdim. Şubat 2024'ten beri hala aynı kurumda çalışıyorum. Bu hastanede denklik sürecimi tamamladım ve daha sonrasında da normal serviste hemşire olarak çalışmaya devam ettim. Hala da ediyorum, ettim değil, ediyorum. Benim Almanya maceramın hızlandırılmış ve en kısa hali bu. Gerçekten yuh artık bunu da mı yaşadınız, burada da mı işiniz rast gitmedi diyeceğiniz bir sürü yoldan geçtik. Ve bunların bütün hepsi altın değerinde bilgiler. Çünkü sizin göç sürecinizi ben bu yola düştüm, bu hatayı yaptım, ben yandım, sen yanma şeklinde ders alınacak bilgiler. O yüzden sen de Almanya'ya göç etmeyi düşünüyorsan, göç yolundaysan, hatta Almanya'ya göç ettiysen bile beni takip et, kanalıma abone olmayı unutma. Çünkü senin işine yarayacak birçok bilgiyi bulacaksın. Bir sonraki videomda hemşireler ve sağlık meslekleri için denklikten bahsedeceğiz. Denklik başvurunu kendin nasıl yönetebilirsin, nelere dikkat etmen lazım, kullanabileceğin ücretsiz kaynaklar neler, bunları konuşacağız. Şimdiden hoş geldin. Sonraki sohbetlerimizi iple çekiyorum.